DETAY Dergisi İmtiyaz sahibi gazeteci Gülşah Altaş'ın annesi Firdevs Altaş hayatını kaybetti. DETAY Dergisi İmtiyaz sahibi gazeteci Gülşah Altaş'ın annesi Firdevs Altaş 72 yaşında vefat etti.
Haklarınızı helal eder misiniz? Helal olsun. Haklarınızı helal eder misiniz?
Merhume Firdevs Altaş için Kültür Camii'nde öğle namazını müteakip cenaze namazı kılındı.
Allahu Ekber.
Allahu Ekber.
Cenaze namazına STK ve dernek temsilcileri, basın mensupları, merhume Altaş'ın aile yakınları ve kalabalık bir topluluk katıldı.
Allahu Ekber.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Selamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Selamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhume Altaş kılınan cenaze namazının ardından Harput'ta aile mezarlığına defnedildi. Altaş ailesi taziyeleri Kültür Mahallesi Şehit İdris Doğan Taziye Evi'nde kabul edecek.